Oyun boşluğuna hepinize merhabalar. Bugün devam ediyoruz. Paraya bak, paraya paraya. Bugün ödül geldi. Yani ödül iki tane kutu filan sanmıştım ama bu sefer ödül büyük geldi. Yani şuna bak abi. Paraya gel. Birkaç tane kutu açarız bundan. Şimdi benim istediğim yok, bu değil, bu değil. Dur. Messi var zaten. Allah, bu da değil. Dur dur. Allah'ım, kafayı yiyeceğim. İşte bu. Ronaldo var. Neymar var. Bak, bu Neymar. Bu da Ronaldo. Bir de şun, bu neymiş? Ha, tamam. O zaman hadi ilkinciyi açalım. Anlaşalım. İki tane kutu açabilirim. Belki yok. İki kutu değil. İki, üç tane, dört tane filan. Evet, geliyor. Kim geliyor? Anan geliyor. Evet, çok güzel. Mal gibi çıkarttım ya. Abi istediğim bu değildi ama. Neyse, bir tane daha. Şans yok arkadaş. Şans bende yokmuş demek ki. Türkiye mi lan buraya? Yok. 7 numaralı. Geç aga ya. Kim çıkarttım oğlum ben? Kimi çıkarttım? Ah, bir de 40 tane de şey olsa. Bir tane daha açıyoruz. Evet. Kim geliyor? Zıkkımın kökü. Bir dahakini geçeceğim ya. Bu ne? Para kalmadı. Bitti. Videoyu kapatacağım lan. Abi ben direkt geçiyorum. Ve para bitti. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Efsane. Buradan bir şey çıkartamayacağız. Anlaşıldı. Abi geri dön. Ha. Normaller yok. Değil. Özelden bir şundan açalım. Hemen geç diyelim ya. Evet, iyi ki geç demişim, yoksa mal olurdum. Deliye dönerdim hatta. <clears throat> Neyse. Ne? 7 mi? 7 mi? 7 mi? 7 mi? Abi 7 diyor. Ben bunları alırım.
Abi ben neden harcadım ki? Ben neden harcadım aga? Belki de olmuştu aga. Oldu aga. Harcamasam oluyormuş. Ne yapalım aga? Ne bileyim ben. Abi ama kim bilir? Kim bilecek lan bunu? Allah'ım. Neyse. Bir maç atarız o zaman. Etkinlik. Devam et. Geliyor, geliyor, geliyor. Gelecek. Hadi, hadi. Biraz geç geliyor ama. Celona. Takımın adı Celona. Artık böyle. Oy. Aa, abi. Ama haksızlık. Yeşil ayarla. Abi dur ya, yapma. Şimdi o da ayarlarsa ben biterim. Kesin biterim. O zaman devam edelim. Lütfen. Yine aynı takım. Aynı kadro. O zaman devam edelim aga. Ay. Hadi ya, çabuk başlasana. Şarj da 33. İnternet yavaş değil. Anca açılıyor ya. Sadece interneti ben kullanırken bile.
Hello and welcome to what amounts to football heaven. It doesn't get a whole lot better than this.
Acaba süresi mi bitiyor?
Utopian.
Bak iyi ki seçmişim ha siyahlıyı.
Blue, and the fans are with us for a football match so widely and keenly anticipated.
Siyah elbiseyi. Yoksa aga ne yapayım ben?
Truly, this is pristine and a level of expectation and excitement seeing the smiling faces of the crowd.
Al. Dalaydım. Araba neydi iyiydi. Ama olur ya, böyle hayvan gibi işler olacaktır.
They know it means so much, and they also experience between them a great sense of privilege at being able to attend this most special of
Olacak. Almamış lafın çok güzel. Abi tövbe yarabbim ya. Abi ama abi.
Certainly, this is a very, very impressive venue, quite a sight to behold.
Kafayı yeme. Lütfen. Daha zamanım var.
As you can see, we've already started here.
Abi enerjiler şimdiden.
Baskı. Baskı arkadaş. Baskı, full baskı. Şimdi Messi.
Messi.
Evet. Messi. Dalağını edeyim Messi. Biraz yavaş at. Abi baskılayın. Baskı, baskı, baskı. Baskı lan.
Lozano.
Lan.
And here's Messi.
Abi. Bir şut çekerdik.
Scholes. Well, the fact that we haven't had an attempt on goal is becoming an embarrassing reflection.
Abi topu almıyorlar. Abi ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Eğlensin ki. Ebe edepsiz. Aa yuvarlan.
Pedro.
Abi bu ne ya?
Out to the wing.
Bu ne ya?
It's been intercepted, and that will come to nothing.
Sevmedim ben bu oyunu. Sileceğim.
Messi.
Abi baskılasanıza.
A buccaneering run from the defender.
Tövbe yarabbim ya.
Pass needed to be better than that, and he knows it.
Oh. Temizle. Temizle temizle temizle. Temizle Messi. Gerizekalı Messi.
And here's Messi. And here's Dybala.
Messi'nin seviyesini arttırdım da işte kapasitesi az seviye şeyin.
Dybala showed plenty of zest in getting to the ball, but couldn't quite sort it out.
Seviye başka yükselmiyor.
Gabriel Jesus
Yükselse 100'e kadar. Abi bu ne? Bu ne? Bu ne? Dalağına edeyim.
are certainly playing with an intense focus in executing their plan here.
Oyunun dalağına edeyim. Oyuna bak.
Big strength, too strong for his opponent.
Aha ben ne anladım aga?
Now the breakaway. And here's Dybala.
Hı.
Lozano simply had to make that count, and he did it with some authority too.
Temizle arkadaş bunu ya. Temizle temizle. İyi bok yedin arkadaş.
And a shot! He's got away with one there.
Kutudan. Of. Abi bu ne ama. Var ya şunu atayım da. Lütfen. Lütfen onu atma. Lütfen oraya atma. Yamuk yumuk atıyorsunuz sonra olanlar bana oluyor.
Rabiot. Arthur. Gabriel Jesus.
Olanlar bana olmasını işte bu.
He's made sure that that won't get through.
İşte bu.
And it's half-time here.
Maç günü 2.
So now the team has broken through.
Ay. Anam vay.
Time. It was an interesting game up to now.
Çok ses oluyorsa özür dilerim.
Goal. The first half thoughts? It's been a pretty abject performance.
Oldu o kadar bir kere.
No effort at goal.
Ay.
I'm struggling to remember the last time we We had that. So they head in no further forward.
La ben ne yaptım?
The score here is still 0-0.
Lan kale, aha doğru.
We are already promptly back underway.
Şey değiştirdik değil mi? İkinci yarı.
Barcelona can be very glad today.
Baskı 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 baskı.
Full possession, very little caught him there.
Aa, faul lan.
It's a free kick.
Aa, sen şimdi bittin o. Aa, bir de Messi arkadaş. Ben de Messi'nin üzerine atlamışım. Oyunun kötülüğüne baksana abi. Oyun zaten kötü. Yani. Aa, aa.
Gomez plays it forward.
Aa, ananınki.
It'll be a throw-in.
Ah, kullan, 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 kullan. Abi ilk defa Messi. Dalağını edeyim Messi. Evet.
Pedro loses his balance and loses the ball.
Evet. Faul yok kardeş.
No complaints about that challenge.
Faul var ama.
Robust but fair.
Faul var ama. Abi içinize edeyim yani.
And here's Messi.
İçinize.
Rabiot.
Abi yanlış yere atıyorsun bak.
Hector Bellerin goes looking.
Özür dile lan. Abi toptan özür dile.
Gomez.
Toptan niye özür diliyorsam alakası ne?
Nothing to reflect upon in terms of goals here. It is 0-0.
Abi dur, yanlış yanlış. Dur, para geldi. İh. Messi.
Quarter of an hour into the second half.
Messi. Messi.
Here looking to report from a perspective it's a change in all game.
Messi. Messi. Seni Allah belanı versin Messi.
Well, I think it's a fair reflection on what we've seen so far. Neither side has produced that many innovative goals respective defences have been strong.
Bari şurada atsın be. Bari Messi be. Ulan bu Messi'dir. Messi'dir. Ah. Imsı.
Rabiot forward quickly.
Uf, attım da neyini attım, ne işe yaradı?
Arthur.
Messi.
Messi.
Hı?
Now it's Pedro.
Abi çok yamuk yer attık valla.
Timely intervention. Hoists it forward.
Baskı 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 baskı.
Dybala drives it forward.
Abi yok, yanlış yer. Yok, doğru yer.
Arthur.
Yanlış yer.
Now it's Messi.
Messi'ye dalarlar. Nahan da böyle.
And here's Messi.
Ah Messi. Abi dur ya, ne atıyorsun?
Hector Bellerin does well there, alert.
Dur dur dur. Abi oynatmıyorum diye pas atmıyor ya.
Plays it out to the flank.
Abi bu ne ya ama? Bu ne ya ama? Tabii lan topa. Yapacak bir şeyim yok. Abi ne yaptı o? Ne yaptı o? İzleyeceğim aga. İzleyeceğim.
Bruno Fernandes.
Faul yok. Faul yok.
Pedro.
Abi faul yok ama.
And here's Dybala.
Faul yok be ya.
It's a loose ball.
Faul yok be ya. Faul yok be ya.
That's clearly not what he wanted to do.
Aa.
Look, this can still go either way.
Dalanırdım.
It might be flowing one way, but there's still time for some
Dalanırdım. Al dalanırdım. Aa. Uf, ne aldım be? Abi kötüleşiyorlar. Kötü oynamaya başlıyorlar.
Rabiot.
No no no.
Now it's Messi.
Top top. Ama ayıptır be. Abi korner ya, çizgide tuttu. Adeta.
The referee has
Abi 13 dakika olmuş.
stalemate. One, if not profound, then perhaps the coaches described by organisation and solidity, maybe cutting edge and
Of ya. Hem kutudan bir şey çıkmadı, hem de maçı alamadık lan. Allah'tan derece yükseldi ya. Ve 600 lira aldık. Tamam. Umarım seviye de atladılar. 66'ya yükseldiler. Yükseldi. O ne oluyorsa artık. Yo, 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 yo. Abi ne yapıyorsun ya? Abi ben maça mı dedim? Allah Allah. Ulan ne oluyor dedim bir an. Allah'ım ya. Evet, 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 evet. Toplam maç sayısı. 10 tane daha oynarsam yine geliyor. Tamam. Galibiyet. Evet, bunu da yapamadık. Goller atamadık. 4 tane atmışız. Yazıklar olsun bize. Evet, evet, evet. Çok çok kötü. Ne yapalım? O zaman bu kadar. Abi çünkü saat kaç aga? 22, hem şarjım da az. O zaman bu videoda görüşürüz. Saat kaç aga? 22 ha. Bunu siz izlediğinizde kaç oluyor? Bir gün sonra, yok bir gün önce çekmiş oluyorum siz izlediğinizde. Çünkü şimdi atamam ama 22 saat gece yarısı o zaman. Bak kare gösterecek. Çıkmadı. Ha. Abi yuvarlak ben. Neyse. Evet. Görüşürüz. Bay bay.